Merhaba arkadaşlar, bugün Among Us oynayacağız. Şöyle bakayım. Şuna katıl. Katıl. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz burada? Benim adım niye Sune I C? Bu nasıl bir isim lan? Among Us başka isim mi bulamadım oğlum ben? Adama bir şey koy. Lan bu değil. Ben mavi olacağım. Şöyle mükemmel mi mükemmel kral tacımızı takalım. Pantolonumuz bu olsun. Şu gözlüğü takamadım. Kesin gözlüğü takamadım diye imposter olamayacağım. Waiting for other players. Şşş, belli etme. Ben Among Us'ta ikide bir crewmate oluyor. Ama bir ara dört beş kere üst üste impostor olmuştu. O şansı nasıl bulduysam ben de. dört beş kere üst üste impostor olmak aşırı nadir bir şey. Lan oğlum ne ara ışıkları kapattı bu impostorlar. İmpostorlar bizden hızlı davranıyor. Oğlum biz oraya gidersek ölürüz de. Elektrikal. Hayır! Adam ölmüştü. Kim öldürdü lan onu? Ama bir şey söyleyeceğim, bunlar İngiliz. Ben ne diyeyim yani şimdi? Bu kill. Evet, kim öldürdü diye soracağım. Who, who kill? Who kill? Kim öldürdü? Yok lan who, who. Ne honsu? Who kill? Kim öldürdü? Bildiğimiz katile kim öldürdü diye soruyorum burada. Kim öldürdü? What a sniper. Sniper G G. Oğlum benim oyum niye gitmedi? Lan ne ara kaybettik? Neyse tekrar da oynayalım. Aha. Benim. O da kralı benim. Şöyle o zaman mükemmel gözlüğümüzü takalım. Sıfır numara kombin oldu yani. Aa, bunu da taktık mı on numara. Oh, Ne diyor? Neyse. E, hiç kimse gelmiyor buraya. Buraya hiç kimse gelmeyecekse ben direkt çıkayım yani. Ben yeni bir oyun bulup geleyim. Aha arkadaşlar ben böyle bir yere geldim de. Oğlum burada birkaç kişi vardı. Nerede herkes gitti ya? Oğlum bunu bekliyorum. Samet To Samet Türk müsün oğlum? Samet Türk müsün yazacağım. Samet Türk müsün? Samet Türk müsün? Türk müsün yazacağım. Türk müsün? Müsün? Türk müsün? Adam Türkmüş. Alkışlıyoruz. Hayatımda ilk defa Türk görüyorum. Ay yine crewmate. Crewmate de crewmate. Bütün gün crewmate oluyorum ya. Şöyle bakayım. Benim görevim nerede? Bir de şöyle haritadan bak. Kafeteryada. Ya oğlum o yaprak görevi mi? O yaprakları makineden atma görevi. Makine gibi bir şeyden atıyordum. Şu görev çok sıkıcı. Ulan inşallah da sesim geliyordur. Gelmiyorsa çok kötü yani. Bütün gün video boyunca sesim duyulmaz. Videodan bir şey anlaşılmaz. Tamamdır, bu görevi de yaptık. Başka ne görevimiz var? Elektrikal. Kesin impostor beni burada öldürecek. Neyse. Bir impostor gelecek buraya, beni öldürecek. Adam ışınlanmayı bulmuş. Kaçın, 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 kaçın. Işınlanmayı bulmuş adam. Ne yaptın? Hile mi açtın lan Among Us'ta? Adam vent olmayan yerden çıkmayı becerdi. Nasıl bir hile açtı acaba ya? Hilesini ben de açayım. Adama hilen ne diye mi sorsam?
Tabi Türk değildir, bir şey anlamaz. Şu anda sanırım buradaki tek Türk Samet. Siyah İmparator. Ne sanırım impostor yazacak. T M M. Tamam. Ben Samet'e oy vereceğim. Ee, yok. Bu adam hile açmış, ben buna oy vereceğim. Oğlum herkes birbirine oy vermiş bu arada. Bir sonraki tur herkese kırmızı ispiyonlayacağım. Adam bildiğimiz gözümün önünde ışınlanmayı buldu. Gözümün önünde ışınlandı lan. Yani vent de var mıydı yok muydu göremedim. Ama sanırım yoktu orada vent. Ya Rabbim ya. Samet bu kırmızılı, bu kırmızı vallaha gözümün önünde ışınlandı. Gözümün önünde önünde ışınlandı. Isınlandı. Işın ya ısınlandı. Kırmızı ya kırmızı. Ne oğlum kırmızı ya. Harbiden diyorum kırmızı. Gözümün önünde adam ışınlandı gitti. Söylemedim mi ben? Söylemedim mi acaba? Lan bir tek ben varım ya, diğerleri nerede? Ulan seni çok fena dövesim var. Seni bir daha bir göreyim. Seni dövünüyor. Arkadaşlar isteği mi atmış? Yok. İmpostorlarla arkadaş olmam. Bak bak tanımamak için ne yapıyorsun? Rengini mi değiştiriyorsun? Neyse. Ee, başka birisi gelsin ya. Dört kişi beş kişi falan olarak öyle oynuyor. Tek kişi zaten asla oynanılmaz. İki kişi olunca da impostorun kim olduğu bilinir. Yani bunun için en az dört kişiye ihtiyaç var.
Arkadaşlar ben yine yeni bir oyun bulup geleyim. Evet arkadaşlar, böyle bir yere geldim ben. Tamdır, on numara kıyafetlerim de durduğuna göre iyi. Şöyle burada Domi var. Copy Every var. Little Milk var. Anto var. Samjunat var. Ve ben var. Freezing var. İsmini de okuyamıyorum ki. Bunlar nasıl anormal isimler? Among Us niye böyle anormal isimler koyuyor ya insanlar? Hadi yedi kişi oynuyor. Olduk. sekiz kişi oldu. on kişi oldu. Hadi oynaya. on kişi oldu. Hadi oynayak yazamıyorum. Tabii bunlar İngiliz. Anlamaz. Hadi şimdi başlayalım. on üç kişi de oldu. on iki. Lan başla başla. on bir kişi oldu. Vallahi ben de çıkacağım en sonunda. Start. Start. Start lan start. Start. Başla. Start. Start. Hadi lan hadi. Ya oğlum hadi senize. Bunlar da başlayacak gibi gözükmüyor. Ben gene başka bir tane oyun bulup geleyim. Evet arkadaşlar, oyundan başlıyoruz. Among Us. Şşş, rolünü belli etme. Yine crewmate'im ya. Yeter. Bir insan impostor olmak isteyip olamaz mı? Neden impostor olamıyorum ben? Neden? Neden? Herhalde kart görevi geliyor. Lan biz yine kesin kaybedeceğiz. Lan biri ölmüş. Katil kim? Lan oğlum bir tek Türk o. Lan sanırım Kral Kobra vardı. Bir de ben de Gabay. Şimdi Kral Kobra. Hadi ben nasıl İngilizce konuşup şunlarla anlaşayım?
Ben buna inanmıyorum. Ben buna inanmıyorum. Ben bu kırmızıya inanmıyorum. Ben bu kırmızıya inanmıyorum. Kırmızıya ne? Ben bu kırmızıya inanmıyorum. Ben bu kırmızıya inanmıyorum. Kırmızıya inanmıyorum. Ya veya direkt şuna oy ver gitsin. Oğlum herkes birbirine oynuyor, bu ne? Kırmızı Allah aşkına ben ne? Ay kırmızı diyor. Mor. Ben sen ne yaptım lan? Anam canavar. Anam impostor. İmpostor. Gözümün önünde impostorluk yaptı. Arkadaşlar bu yemin ediyorum impostor. Arkadaşlar vallahi diyorum impostor var. Dur gel. Onlar da bu görev. Kaybettik. Ben kırmızı sandım. Aa impostor bu çıktı. Lan neredeyse kayıt bitmek üzere. Ben de videoyu bitireyim bari. Görüşürüz, bay bay.